Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Alem sana heyran, ran hayran.
Hay, hayran, Allah sana hayran, hayran, hayran.
Alem sana heyran, heyran. Ne güzelsin, bir, bir tanesin.
Aynen desene sana abi. Aynen.
Nerelisin?
Duran koyayım.
Nerelisin?
Ya Rabbi karadı karadı.
<laughs>
Ya.
Ay ay. Arkamızda dağlar var. Ben de buralarda çok gezdiğim için artık dağlar kızı Reyhan oldum, değil mi abi?
Evet.
Vallahi. Bu dağların ismi ne? Şu dağları delmeli, şu dağları delmeli.
Betül Çeşmesi.
Sen de mi bilmiyorsun?
Nereye?
Dağları.
Ya burası Batun Çeşme.
Biliyor.
Ne çeşme?
Batun Çeşme.
Sürekli
Bu dağın adı mı?
Evet.
Tamam. Abi senin sesin niye kısılmış?
E, bu dört beş aydır burada çobanlık yapıyorum.
Ah canım benim.
Yayladaydım. Yeni geldim.
yaylada yeni geldi, dün gece.
Dün geldim, dün akşam geldim.
Ah canlarım benim. Peki abiler isminiz ne?
Benim ismim Arif Karadeniz.
Arif abi sizin?
Refik Çiftçi.
Refik abi. Şimdi yolda geçerken durduğum için hani burası neresi olduğunu bilmediğimden sordum.
Doğrudur.
Arif abi burada kaç tane hayvan var?
Üç bin var.
Üç bin.
Üç bin mi?
Evet.
Hı hı.
Oo, kimin peki bunlar?
Yani köyün.
Köyümüzden biz yeni yayladan geldik.
Sürümüzdür, hem de kendimiz malımıza bakıyoruz hem de millet yani destek olarak bakıyoruz. Çobanlık yapıyoruz.
Çobanlık yapıyoruz.
Anladım. Peki siz ikiniz kardeş misiniz?
Yok, akrabayız.
Yok oğlum, dayı oğluyuz.
Da, dayı oğlusunuz. Peki burada keçiler ve koyunlar hepsi bir arada birbirlerine karışmıyorlar mı?
Yok.
Niye?
Zaten konuşamıyorlar. E, koyunları zaten berivanlar geliyor.
Ayrı sayıyorlar.
Sağıyorlar.
Evet, onlar söylüyorlar.
Aynen.
Keçiler bu tarafa geliyorlar,
Keçileri?
Keçileri ayrı.
koyunlar da burada. Soyuyorlar gidiyorlar köye.
Ha. Peki normalde keçiler koyunlar bir arada olunca kavga etmiyorlar mı?
Yok.
Yok yok, kavga yapmıyorlar.
Neden?
Vallahi onu da ben de bilmiyorum.
Alışıktır.
Biri Tellioğulları, biri Seferoğulları. <laughs> Normalde. Ha?
He.
Alışmışlar yani.
Vallahi.
Alışmışlar birbirlerine değil mi? Acaba keçilerle koyunlar akraba olabilir mi?
Yok, akraba olamazlar.
Neden?
Ben keçileri sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Vallahi sevmiyorum.
<laughs>
Keçiler gündüz en çok bizi yoruyorlar.
Niye?
Çünkü çok korkuyorlar. Geceleyin korkuyorlar hiç e, kadınlar gibi korkuyorlar, gitmiyorlar.
Hani kadınlar gibi. Vallahi.
<laughs> Siz şimdi kadınları <laughs> sevmiyor musunuz yani?
Ya kadınlar böyle mesela.
Yalanınız batsın.
Biz kediyle, biz kediyle kadınları birbirimizi aynı eşit tutuyoruz. Koyunlarla <laughs> erkeklerle aynı eşit tutuyoruz.
Gerçekten mi?
Aynen bizim
Niye gündüz çok mu koşuyorlar keçiler?
keçiler gündüz çok koşuyorlar. Koyunlar da gece.
Koyunlar gece ne yapıyorlar?
Yani otlamak için daha çok koşuyorlar. Yani taze ot.
E kurt burada domuz falan çıkmıyor mu?
Domuz yok da kurtlar var.
Kurt var.
E kurt var, koyunlar korkmuyor o zaman.
Köpekler var.
Köpekler,
Köpekler var ama keçiler korkuyor değil mi?
keçiler korkuyor. Yani koyunların içine geliyorlar.
Hadi ya.
Saklıyorlar kendini.
<laughs> Şimdi niye sevmiyorsun ya?
Vallahi ben keçileri sevmiyorum.
Senin evde karın yok mu?
Sevmiyorum. Var.
E karını sevmiyor musun?
Geliyor.
İki evlidir ha.
Aa!
Şaka söylüyorum nasıl?
İki tane mi evli?
Ee, bir tane vefat etti, ondan sonra bir tane daha geldi.
He.
Ha, ilk eşin öldü.
Aynen.
Allah rahmet etsin.
Allah razı olsun.
Niye? Neyi vardı ki?
Ya tansiyonu çıktı da donda.
Ay gençmiş ya.
Doğumun dışında yani daha yeni düğün yaparken de, hamileyken vefat etti.
Ha, daha yeni evlenmiştin.
Yani doğum aynen.
Ah canım.
Ondan sonra yeni bir tane aldık ama.
Peki yeni eşinle nasıl evlendin?
Ya bana göre kız aşık oluyor.
Severek evlendim.
Nasıl yani?
Ya ben güzel bir güzel adama aşık olan kızlar var.
Sana aşık mı oldu?
Kanı sıcak ondan dolayı.
<laughs>
Ha, bu özgüven nereden geliyor abi? Ben de aynı özgüvene sahip olmak istiyorum. Nasıl olacak bu? Ha? <laughs> Abi aranızda konuşmayın, anlamıyorum.
Bırak bırak. Ya
Keçiler bak gidiyor bak.
Tamam tamam.
Sen sevmiyorsun zaten.
zaten ben tamam Ravi konuşsun.
<laughs> Yok keçilere sen gitme, o gitsin. <laughs> Bir dakika bak orada arkadaşlar yardımcı oluyorlar.
Bırak
Keçiler gitmeyin canlarım. Bak koyunlar da peşine düştü.
Ama bu da bu da polis.
Bir dakika şimdi.
Yeter mi? Zaten biz geç kaldık. O şey ne yapacağız?
Bir dakika abi ya, muhabbet ediyoruz.
Ya akşam oldu. Koyunlar durmuyor.
Akşam olmadı. Akşam oldu. Dararın dararın pencerende. Şey, ay, <laughs> Arif abi bir şey diyeceğim.
Tırırın tırırın.
Ee, sen çok mu yakışıklısın? Yenge öyle mi diyor sana? Merak ettim, anlat.
Ya ben nasılım? Böyleyim. Ben güzel değil mi?
Çok. Çok güzelsin ya, maşallahın var ya.
O zaman güzel. Ay maşallah.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bak. Şuna bir bak.
Maşallah.
Vallahi maşallah. Peki nasıl tanıştın anlat da hemen merakımı gider, gider benim. Ha?
Severek.
Ya onlar ya tabii aşık oldum.
Aşık mı oldun?
Aşık olma.
Ner- nerede gördün?
Hakkari'de.
E sen e, o zaman da böyle çobanlık yapıyor muydun?
Evet.
Yok.
E nasıl gördün Hakkari'de? Düğünde mi?
Onlar
Ya Hakkari'ye gidiyordum. Ben ikide bir moz...
Niye git?
görücü usulüyle gittiler.
Gittim orada gördüm.
Ha, görücü usulüyle.
Aynen.
Gittin, aşık oldun, evlendin. Harika. Peki burada Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Allah razı olsun.
Vallahi Allah olmayanlara da versin. Şimdi burada keçiler, koyunlar kaç tanesi sizin, kaç tanesi arkadaşlarınızın ya da tanıdıklarınızın?
Yani e, normalde her birimiz yüz tane vardır.
Hı hı.
Benim de Arif'in.
Senin yüz tane var, onun yüz tane. Senin keçin mi var, koyunun mu var?
Ya ben koyun da var, keçi de var, karışıktır.
Karışıktır yani karışıktır.
Hani keçi sevmiyordun, niye keçi aldın?
Ya a, a, anne bırakmıyor.
Anneler süt için e, e, seviyorlar. Yani şimdi daha çok süt veriyorlar keçiler. Şimdi süt yani keçilerindir.
Ha.
Koyunlar artık bitti.
Niye?
Kuruttu. <laughs>
Koyunlar kurudu mu? Niye?
Ya işte sudan dolayı mesela ha, şeye gidiyor ya, hamile kalıyorlar.
Tek, tek e, keçiler kaldı. dört beş aydır zaten bunları
Ha, hamile kalıyorlar.
Onlar aynen.
Ay keçiler hamile kalmıyor mu? O da kalıyor.
Onlar doğum yapana kadar berivanlar soyuyorlar. Yani o avantaj daha çok.
Ha. Keçilerde.
Evet, keçilerde.
Bak senin o zaman daha çok keçileri sevmen lazım abi.
valla sevmiyorum. Nefret ediyorum keçileri.
Sebep ama niye?
Sevmiyorum. Bu dört beş aydır yayladaydı.
Çok yoruyorlar bizi ondan dolayı. <laughs>
Ha.
Perişan ettiler beni. Bak sesim, sesim çıkmıyor.
Ne yaptılar? Ha, onlara bağırmaktan sesin çıkmıyor.
E tabii.
Sen beş aydır yaylada mısın?
Üç aydır yaylada, yaylada kaldım.
Yaylada nerede kaldınız?
Ee, Karadağ yaylası.
Karada.
E, orada ev mi vardı?
Yok, çadırlar var, çadırlar var.
Yok. Çadır, çadır, çadırda.
Çadırda. E peki.
Yani yirmi tane çadır dikiyoruz her evde.
Ee, dün akşam geldik.
Aa, dün akşam geldiniz, havalar soğuyor diye.
Aynen.
Evet.
Peki ne yediniz, ne içtiniz orada?
Orada daha imkanlar daha çok.
Ne, ne var mesela? İnternet yok, telefon yok.
Var.
Var, şebeke
Var mı?
Tabii var, şebekeler çekiyorlar orada.
çekiyoruz.
Ha, e ne yediniz, ne içtiniz? Her gün bir koyun kesip yiyordunuz herhalde.
Yok yok.
<laughs> Ne yiyordunuz?
Ya mesela sıra, sırasına göre yemek getiriyorlar.
Ya yemek zaten
Mesela senin yüz tane koyunun varsa demek ki beş gün sonra düşüyor yemek içmek. beş gün mesela bir eve değişik değişik hanelerden geliyorlar.
Ha, üç bin hayvan otuz aile eder. otuz aile beş günde bir yemek getiriyor.
Aynen ya.
Öyle mi? Ha.
Yok değişiyor zaten yine.
Değişiyor.
Bazen iki gün veriyor, bazen yedi gün verenler var, üç gün verenler var.
Hmm.
Karıştırıyor ya mesela.
Peki banyo işlerini nasıl yapıyorsunuz oralarda?
Aynı
Çadırda yapıyorduk.
Nerede?
Çadır.
yaylada aynı.
yaylada.
Böyle sularda mı? Derelerde mi?
Ya ya su yani çadırda mesela.
O da böyle deredeki su var ya,
Ha.
Çadıra getiriyorduk.
bizim yani şimdi bu deterjandan daha temiz. Anneler yani sular yani her çadırda bir ayrı ayrı su geliyorlar.
Tamam, nasıl taşıyorsunuz bu suları? Musluk var mı?
Aynı musluk vardır yani.
Ha, musluklarda var. Su geliyor, normal banyo gibi.
Evet. Aynen. Ayrıca mesela panelleri götürmüşler güneş enerjisi için, jeneratörleri.
Sıcak su da var. Ha, bildiğin ev gibi.
Ha, aynen yani imkanlar çok iyi.
Ha, imkanlar iyi. Artık eskisi gibi değil.
Yok yok.
Eskiden amcalar anlatıyor ya, su yok, elektrik yok, telefon
Ya ya her şey
Mesela
yok.
mesela.
şimdi biz buraya geldik, şimdi su sıkıntısı çekiyoruz. Mesela yukarıya götüremiyoruz suyumuzu. Sadece şu aşağıda biraz dere yatağı su var. Yani buradaki su da az kesiliyor ya.
Ha ha. Ha ha.
Yani hayvanlara yetmiyor buradaki su da.
Aa, bunlar
Biz de yağmurları bekliyoruz yani.
sonra bunlar artık evlerine girecekler değil mi?
Aynen. İki ay sonra mesela.
Ay, siz iki ay daha dışarıda mısınız?
Evet, altı ay sonra,
Bir buçuk ay kaldı.
Peki siz üç aydır eve hiç gitmediniz mi?
altı ay bakıyoruz. Gidiyoruz yani, değişiyoruz.
Evet, gidiyoruz gidiyoruz değişiyoruz.
Üstünüzü başınızı
Ha, değişiyoruz
Tabii tabii tabii
değiştiriyorsunuz değil mi?
yani.
değişiyoruz. Evet.
Evde çoluk çocuk kadın.
Sevgililerinizin yanına gidiyorlar. <laughs>
Sevgililer mi? Karı mı? Sev karınız mı?
Yok, kollarımız aynı ya.
Yani eşleriniz.
Evet evet.
Ha, aynen.
Ha, e, tabii canım, eşlerinizi de görmeniz lazım.
Onlar da bizi merak ediyorlar.
Öyledir.
Mesela telefon ediyorlar, gel biz de gidiyoruz. Değiştiriyoruz aramızda biz.
Ya canım benim, özlüyorsunuz birbirinizi.
<laughs> Aynen.
Peki başınıza hiç kötü bir olay geldi mi bu sene?
Yok.
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Öyle kurt, domuz.
Yok zaten her sene geliyor.
Onlar vardır yani, onlar da kısmetini götürüyorlar. Ayı gelse bir tane götürüyor. Kurt gelse görmüşüz.
Ayı gördün mü bu sene abi? Hadi canım, ne yaptı ayılar peki? Keçileri götürdü mü?
Bayağı koyunları götürüyor.
Götürüyorlar yani.
Koyunları mı götürüyor?
Üç dört, üç dört tane götürdü bizde.
Kurtlar ama daha çok telef ediyorlar sürüyü.
Kaç tane?
Dört tane.
Götürdü mü bu sene?
Evet.
Ayı mı götürdü?
Ay.
Niye keçi götürüyor ayı?
Ya keçi götürmüyor, koyunu götürüyor.
Ha, koyunu niye götürüyor? Koyunu daha mı çok seviyor?
Ya
Sevmiyor da mesela böyle kalıyor ki koyun geride kalıyor.
Ha, keçiler hızlı hayvanlar,
Kalıyor.
ha, keçiler.
kaçıyorlar hemen.
Evet.
<laughs> <laughs> Canını kurtarıyor desene.
Öyledir.
Ah canlarım ya. Peki kurt geldi mi? Kurtlar gelince boğuyorlar değil mi? Hepsini yemiyorlar da.
Aynen. Geçen sene aynı bu günlerde biz yaylaya geldik.
Sana geldi.
Ben de e, bunun e, abisi çobandık.
Hı hı.
Uykuda kaldık. Bizim sürümüz şu dağlara gitmişti. Baya yirmi tane öyle
Aa, siz niye uyuyorsunuz ya?
yorulduk ya. Ve dört ve yirmi kilometre, yirmi kilometre yürüyerek geldik.
Uyumayacaksın. Çoban uyumaz. Ah canlarım ya.
O gece de hiç yatmadık sabaha kadar.
Ah canlarım ya. Peki bunlar nereye gidiyor şimdi?
Ondan dolayı valla bunlar <laughs> götürecek.
Bunu aşağı götüreceğiz. Siz bırakmadınız, yukarı çıkıyor.
Niye ne? <laughs> Biz niye bırakmayalım?
Suya götüreceğiz.
Kendi kendilerine gidiyorlar bak.
Yok yok.
Ha?
Tamam, şimdi su aşağıda bizim suyumuz.
E tamam o zaman geri çevirelim.
Koyunlar aşağıda.
Sen tırnaklarına niye kına yaktın abi?
Ya
Ellerim patlıyor onun için bak.
Ah canım benim ya.
Soğukta var ya.
Soğukta değil mi?
Evet.
Yaylada hava soğuktu yaz olmasına rağmen.
Çok soğuktu.
Ah canlarım benim. Hadi o zaman ben sizin işinizden etmeyeyim. Bu koyunlar, keçiler susamış değil mi? Hayvanları bekletmeyelim. İşiniz rast gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bu baston kimin?
Teşekkür ederim. Benimdir.
Niye bastonla mı yürüyorsun? Bir bağırsana, nasıl bağırıyorsun?
Şu, bak.
Şey.
Geçin.
Ses çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Hadi anlatsana ya, nasıl bağırıyorsun keçilere?
Sesim çıkmıyor.
Canım benim, kıyamam sana, tamam bağırma.
Teşekkür ederim.
Ama keçilere karışma ne olur ya. Günahın vebalin boynuna.
Vallahi söz vermem.
Ben vebal verdim. Bütün günahın boynuna senin.
Bu bosunu bırak.
Dağda bayırda, bağda bahçede, her an her yerde. Bugün de Hakkari'de Durankaya'da arılarla birlikteyim. Yalnız bugün arılar inanılmaz hırçın.
Biraz saldırgan içindeyiz.
Ay amca bunlar geliyor.
Vallahi bilmiyorum artık nedense bugüne kadar böyle bir şey.
Ha? Ben korkmuyordum arıdan hiç.
Yok yok.
Çorap da giydim bak. Ama gene de olmadı.
Yok, korkma korkma. Şifadır şifa.
Şifa mı?
Evet.
Sana hiç arı soktu mu?
Oo, hem de ne kadar.
Amca senin adın ne?
İsmim Şinasi Keskin.
Şinasi amca, burada gördüm bu amca ne yapıyor burada diye geldim. Ama benzin betin bembeyaz, sanki hiç buralara benzemiyorsun gibi.
Ben e, Orduluyum yani. Or evet.
Ordulu musun? Gerçekten mi?
Ya tabii ki Orduluyum ya. elli iki.
Aa, o maşallah. Peki Ordu'dan buraya nasıl geldin?
E, biz gezginci arıcıyız yani. En de değerli, şifalı bu gıda maddelerinden bir tanesi üretmek için işte Türkiye'yi işte dağ, bayır, yayla bütün şeylerini karış karış gezen bir arıcıyız.
Ah benim kader arkadaşım.
Evet.
Ah beni tanıyor musun amca?
Evet. Ben bilmiyorum yani.
Bir ilk defa karşılaştık değil mi?
Bundan sonra tanışırız.
Evet Şinasi amca. Ben Bahar Kapıda programını sunuyorum Kanal yedi televizyonunda. Bahar Gelir.
İyi, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de senin gibi Türkiye'yi gezdiğim için şimdiye kadar nerelere gittin? Arıların uğruna nerelerde kaldın? Nerelerde bulundun Şinasi amcacığım?
Üç senedir buradayım. Ee, Hakkari Durankaya dediğimiz yerde.
Burada mı yaşıyorsun?
Evet, orada yaşıyoruz. Ee, O kulübe burada var.
Nerede yaşıyorsun? Evin nere?
Hani çadırlarımız, arabamız orada, evet. Ee,
Aa, eşin, çoluk çocuğun nerede?
eşim yukarıda komşunun oradaydık. Sizi gördük geldik. Şimdi yirmi yedi sene Muş Bulanık'ta yaptım arıcılığı. Hiçbir fiil, hiçbir yere gitmeden. Daha doğrusu bin dokuz yüz seksen birden beri.
Ee,
Hiç arkasını kesmeden o gün bugün arıcıyız. kırk iki kırk üç senedir bu gezginci arıcılığı yapıyoruz yani.
peki Şinasi amca, çocukların da eşin de seninle birlikte geziyor mu?
Yok hayır, çocuklarım memur, öğretmen onlar.
Peki çocukluğunda ne yaptı bu çocuklar?
Onlar
Seninle gezmediler mi?
çocuklar, çocukluğumda ben yalnız yaptım. Eşim onlara hem babalık yaptı hem annelik yaptı. <laughs> Evet.
Aa, şimdi ama berabersiniz değil mi?
Evet. E şimdi çocuklarım memur olduktan sonra eşim bana kaldı.
Ay ne güzel.
<laughs> Evet.
Peki Şinasi amca, buradaki e, çadırda yaşamak zor olmuyor mu?
E, tabii ki zor oluyor. Ya, geç.
Buranın kışları soğuk olur.
Ya hayır, kışın biz daha burada on beş gün daha buradayız. Ondan sonra gideriz yani. Gidiyoruz. Biz ya tabii gezginci arıcıyız dedik ya.
Ha, Ordu'ya gidiyorsunuz.
Gezginci denen demek gezen demek.
Aa, biliyorum.
Biz mevsimli arılarda yıkayıp götürüyoruz tıra.
Peki arılar ne yapıyor? Ordu'ya.
Evet. Aynı orduya. Kışı orduda kalıyoruz kışın. E, bahar Mayıs ayında tekrar yine geliyoruz aynen.
Ha.
Şimdi eşyalarımı da yine buraya çaplıyorum aynı buraya. Biz sadece arıyı alıp gidiyoruz.
Hmm.
Bu kont arsa buralı bir arkadaşın ya.
Peki bu arsa kimin? Kira veriyor musun?
Tabii veriyoruz tabii.
Ha, burada kaç tane arı kovanı var böyle?
Burada üç yüzün üzerinde arı kovanı var.
Ya o zaman bu arılar Ordulu arılar.
Tabii ki ordulu, Hakkari'li değil.
<laughs> Hakkari değil.
Evet.
Ondan mı böyle hırçın? Karadeniz'in insanı gibi.
Hayır, biraz da bugün bir aksilik var.
<laughs>
Nedense bilmiyorum yani şimdi doğru.
Benim geleceğimi mi hissettiler acaba Şinasi amca?
Samimi söylüyorum yani bu şey değil. İsterse bak böyle hiç böyle yani hiçbir şeyin olmasın. Yani böyle bir hırçınlık yoktu bugün. Herhalde ben size şöyle diyeyim yani daha doğrusu bir arıcı arkadaşlar bunu anlar da çevremizde arısı olanlar var. Bugün mutlaka birisi arının içerisinde sağım yapı deriz yani biz. Muhakkak bir sağım yapıyor. O da yağma yaptırdı.
O ne demek? Sağım ne?
Yani içerisinde balını çıkartıyor bugün mutlaka.
Hmm.
Arı da o zaman yağma yaptı. Yağma yapınca hırçınlaşır.
Yağma ne?
Ya şimdi sen bal çıkartırken çevrede şimdi bal şeyi bitti.
Kok kokusu yayılıyor.
Yok, florası bitti artık, bal bitti.
Hı.
Ondan sonra öyle bir açıklık yakaladığı zaman yani yağma yapar yani hırçınlaşır biraz.
Balın kokusunu mu hissediyorlar?
Tabii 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 o dört beş kilometrede malın kokusunu alır yani.
Aa.
Evet.
Ay ne güzel. Peki sen bu arıları nasıl koruyorsun amca?
Koruma.
Ayılar?
Şükrolsun ayı yok burada. Ay, ay olduğu zaman bir şey deriz yani e, şok şeyleri var. Çit çekiyoruz etrafını.
Hı hı.
O zaman o ona dokunduğu zaman şey diyor yani bu Sivas yöresindeki arıcılarımız onu kullanıyor.
Amca ben Şırnak'ta şey gördüm. Böyle bir tane odun koymuşlar.
Ha oralarda da vardı.
Odunu böyle insan kılığında kollarını yapmışlar.
Yok. Onu şimdi e, akıllarınca göre arı kuşu var. Arı kuşu dediğimiz o da gitti ayın yirmisinden bu yana.
O ne demek?
Arı kuşu da işte tabiatta olan bir şey yani sadece sineklerle, böceklerle beslenen bir şey.
Arı kuşu.
Arı kuşu. Adı arı kuşu bunun.
E nasıl bir şey o? Ben hiç duymadım arı kuşunu.
Yani arıdan sinekten başka bir şey yemez. Evet, evet.
Ha, e o da mı gelip yiyor arıları?
Ya her şeyin bir musallatı var ya. <laughs> İşte onun da korktuğu dünyada hiçbir şeyden korkmaz.
Aa, var mı buralarda arı kuşu?
Ne silahtan ne bir şeyden. Bu arı da ondan korkar. Arı kuşundan korkar. Onu gördüğü zaman daha kovandan dışarı çıkmaz.
Ha, o zaman da bal yapamaz.
E, bal yapamıyor işte. O şimdi böyle yirmi gün, yirmi beş gün, bir ay bir dönemde öyle bir şey yaşıyoruz yani. Öyle bir sezon yaşıyoruz.
Ha.
Onun da korktuğu sadece o şahinler, atmacalar. O da ondan korkuyor.
Ha. Sen tabii Karadenizlisin, atmaca bilirsin, bütün kuşları bilirsin.
Yok ben av işlerine pek de işim aram yok. Yani bilmiyorum.
Olsun ama Karadenizli insanlar bilir.
Tabii.
Buradan tüm Karadeniz'ime selam olsun. Coğrafyası zor olduğu için Karadeniz'de de yaşam zordur, değil mi?
Ya gerçekten suyundan mı, toprağından mı? Yani gerçekten ben sevmiyorum. Tasvip ediyor musun? Etmiyorum.
Neyi?
Karadeniz'in insanda biraz hırçınlık var yani şimdi doğru zannedeyim gibi.
Ama o neden biliyor musun Şinasi amca? Hani çabuk sinirleniyorlar. Ben bütün Karadeniz'i çok seviyorum. Doğası, oradaki o yeşillik dünyanın neresinde var?
Ya tabii ki ya dünyanın cennetidir Karadeniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya insanları da iyidir. Ben sana söyleyeyim.
Çok, hele kadınları çok çalışkandır.
Oo, ben şimdi burada gelse de keşke o daha geliyor bak. O da
Çay var, çay. Haçan sen ne diyorsun da? Ay ben korkmaya başladım.
yok canım yok bir şey yok.
Peki bu bu sene balın kilosu ne kadar?
Gerçekten korkmana gerek yok. Ya samimi söylüyorum bunu Türkiye'de duysun. Yani vermiş olduğumuz fiyat en fazla toptan olarak diyorum yani. yüz lira yüz yirmi lira. Bugün git pazara dört yüz lira bak. Bizden aldıkları fiyat yüz lira, pazarda dört yüz lira. Biz bu kadar zahmetini çekiyoruz, üretiyoruz. Yani dağın başlarında o kadar masrafımız var. Adam bizden alıyor, tezgahına koyuyor üç dört katına. Şimdi bak, yanlış anlamasınlar, yüz lira. Ya bu bal mıdır derler. İşte dünyanın en hakiki balı. Ben şimdiki Türkiye'de bütün duyan arıcılarımıza da söylüyorum. Ve de iddia, iddialı konuşuyorum. Şimdi Anzar balı derler.
Hı hı.
Anzar balından daha da üstün bir Hakkari. Bak Şemdinli, Hakkari, bu yörenin balı, Yüksekova'nın balı Anzar balından daha da üstün. Ama bunlar sahipsiz kalmış. Gerçekten yani Anzar balının eşdeğer bir bal.
Kıymetini bilmek lazım değil mi? Balın en güzeli ülkemizde yetişir.
Ya ben Türkiye'de demiyorum bak, dünyada en kaliteli bal bu Hakkari yöresinin balıdır. Ha şimdiki mesela elma dediğin zaman nereye geliyor akla?
Amasya.
Amasya. Şeftali dediğin zaman Bursa. Kestane dediğin zaman da Bursa. Ben Karadenizliyim. Fındık dediğin zaman da Orduluyum ama Giresun fındığı.
Hı hı.
He.
Ay sokuyordu.
Yok. Yani böyle şimdi her yörenin bir coğrafi şeyi var. Ha.
Yani bir Ordulu Hakkari'nin balının dünyada eşi benzeri yok diyorsa daha ne diyelim?
Kesinlikle iddialıyım yani, iddialıyım.
Nokta.
Evet.
Nokta. <laughs> Şinasi amcacığım.
Yani samimi söylüyorum böyle yani. Araştırılsın. Buranın bal florası gerçekten farklı oluyor.
Şimdiki aynı bildiğim bir lokum gibi oluyor buranın balı. E, diğer yörelerin e, balı da işte ikliminden, şunundan bunundan.
Sen korkmuyor musun peki Şinasi amca şimdi arı sokacak diye?
Yok canım, bana soksa da o bir şey olmaz, bana bir şey olmuyor yani.
Hiçbir şey olmuyor, alıştın değil mi?
Kesinlikle yani bizim vücudumuz bağışıklık kazanmış.
Senin arkadaşların onlar desene.
Ya işte dünyada da tek de sahibini tanımayan bir mahlukat ararsan o da bu ya.
Gerçekten mi?
Kesinlikle sahibini elen bilmez, tanımaz yani.
Ya gelir sokar değil mi?
Yok. Aynen.
Öleceğini bile bile, ölmesi pasa, pahasına.
Bile bile evet evet bile bile evet. Ya şimdi onun da o özelliği olmasa
Aa yani. Ama arı önemli bir, bir e, hayvan. Hatta Japonlar diyorlar ya, arı bu dünyada olmazsa dünyanın dünyanın düzeni bozulur diyorlar.
insanlık da olmaz, insan da olmaz yani. Evet, evet, evet.
O yüzden önemli. Balın faydalarını zaten hepimiz biliyoruz. Özellikle çocuklar için çok faydalı.
Evet.
Polenler, propolisler, arı sütleri çok faydalı.
Propolis, evet, evet. Evet.
Ben gerçekten bu arılardan korkmaya başladım. Ee, Şinasi amca, biz bence gidelim. Yolda giderken sen balın faydalarından anlatmaya başla. Hepinizi öpüyorum. Canım annelerim, teyzelerim, iyi ki varsınız. Hakkari'den selam olsun Şinasi amcacığım. Gerçekten korkuyorum arılardan.
Yani bal demek yani bir ilaç demek, şifa demek, antibiyotik demek, her şey demek yani.
Doğru.
Bir, eğer ki vücudunda bir yara var, merhem kullanmana gerek yok yani. Balı kullan, o yarayı göreceksin. Elin bir yarasına merhem kullan, bir yarasına da bal kullan bir tane yaraya. Bal daha önce iyileştirecek o yarayı. Onu da bilin yani.
Ama hakiki balı bulmak lazım.
Tabii hakiki bal, evet.
Değil mi?
Ya şimdi hepsi hakiki bal. Arıcının ürettiği hakiki bal. Biz yani biz merdiven altı üretim yapsak bin iki yüz kilometre yol geldik buraya. elli bin gelirken, elli bin giderken yüz bin lira yol parası veriyoruz. Diğer masraflar hariç. Ya şimdi üretsem ben bunu Ordu'da üretirim. Bana yakın bir yörelerde üretirim ama buranın da balının bir değeri var, kalitesi var yani. Ya, e, e, tabii ki tabii.
Sen işini severek yapanlardansın. Ay ben korkuyorum, hadi gidelim Şinasi amca. Ha, görüşürüz. Ay Şinasi amca sen de gel, sana da arı sokacak şimdi.
Yok, sokmaz.
Görüşürüz. Şinasi amca, yenge nerede?
Geldi orada boş.
Yenge!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.